Evet, herkese merhabalar. Farklı bir konu ve gündem ile sizlerin karşısındayım. Evet, güneşi mahkemeye vermişler mi? İlginç bir soru değil mi? Güneş mahkemeye verilir mi? Evet, Türkiye'nin üç köyünde bu olay yaşanmış. Güneşi mahkemeye veren köy yazdığınızda Google'a ne çıkıyor? Kınıkdeliler Köyü, Çorum merkez ilçeye bağlı iki bin yılı nüfus sayımlarına göre yüz doksan sekiz nüfuslu köydür. Tarihçesi köyhalkından birisi güneş gözümü alıyor diye güneşi mahkemeye vermiş. Peki güneş mahkemeye verildiyse hakim ne demiş? Evet, yavaş yavaş, e, bu konuya girelim. Bir de Tosmurlular, e, Tosmurlular güneşi mahkemeye vermiş. Şimdi, e, ondan, e, size bahsedeyim. Evet, e, Tosmurlular tam tarihinden emin olmasam da bin dokuz yüz otuzlu yıllarda gerçekleşmiş bir olay. Önce Tosmurlu köyünden bahsedelim. Bu köy Alanya'nın Tosmur köyünde, köyünden kalkıp göçüp Silifke'ye yerleşenlerin kurduğu bir köy. Köy Silifke'nin batısına doğru kalenin o civarda yer almakta o zamanlar. Köyün muhtarının ağzından dinliyoruz. Köylülerimiz çok yakın olduğu için sabah Silifke'ye yaya gider, akşam yaya dönerlermiş. Sabah doğuya gittikleri için güneş karşılarından gelir, akşam da batıya gittiklerinden güneş karşıdan gelir. Çok eskiden atalarımız böyle her gün gidip gelirken güneşten rahatsız olurlarmış. Bir gün toplanmışlar. Ya bu nasıl iş? Bu güneş sabah da ikindinde bizim karşımızdan gelir. Herhalde bu güneşin bize bir kastı var demişler. Toplanmışlar, doğru adliyeye, hakimin huzuruna çıkmışlar. Hakim de kalabalığı görünce telaşlanmış, şaşırarak sormuş. Hayırdır, bir şey mi oldu? Vallahi hakim bey, biz güneşi mahkemeye vermeye geldik demişler. Sonuç olarak köyün üç ileri geleninin imzasını taşıyan dilekçe işleme alınır. Hakimin kararıyla köy Silifke'nin doğusuna doğru bir tarafa taşınır. Evet, Tosmurlularda güneşe, güneşi mahkemeye vermeleri böyle neticelenmiş. Bir de Kütahya Tavşanlı e, Dereci Kö-, Dercik Köyü var. Burada da böyle bir vaka e, yaşanmış. Evet, e, bu vaka ise evet gördüğünüz gibi e, hatta bu konuyla ilgili dilekçe e, yazılmış. Güneşin mahkemeye verilmesi.
U zamanın behrinde gün u yanına giderken önümüzden vuruyor. Bu yanına gelirken yine önümüzden vuruyor. Neyse, oda, oda meclisinde konuşmuşlar. Yahu ne yapacağız biz be, ne yapacağız biz günle? Biz, biz varem, biz mahkemeye varem demişler. Evet, şive olduğu için biraz zorlanıyorum. Güneşi mahkemeye vermişler. Ondan sonra mahkemeye gelmişler. Hakim uzman ne var demiş. Hakim bey, biz bu yanına gelirken gün önümüze geliyor. O yanına giderken önümüze geliyor. Ne olacak? Ondan sonra da hakim bağırmış, bağırmış. Buradan, buradan aşağınen gidin. Ha, buradan akşamleyin gidin. Buradan sabahleyin gelin e, demiş hakim. Evet, buradan akşamleyin gidin, buradan sabahleyin gelin demiş. Evet, e, çok ilginç, e, gerçekten e, mizah e, dolu e, bir e, olay bu. Yani bugün e, güneş mahkemeye verilir mi? E, bu da bir soru işareti. Verilirse de e, neticesi ne olur? Hakim ne karar verir? Gerçekten benim yıllardır e, hep böyle tebessümle e, güldüğüm e, ve e, tebessümle yaklaşık e, bin dokuz yüz yetmişlerde yaşanmış e, bu olaylar ve e, gördüğünüz gibi güneş mahkemeye verilmiş ve hakim demiş ki e, buradan giderken akşam gidin, e, evinizden dönerken de e, sabahleyin gelin e, demiş e, çözüm olarak. Evet, e, bu Tosmurlular'da e, yani ne olmuş? Köy taşınmış e, bundan dolayı. Yani e, Silifke'nin doğusuna doğru bir tarafa taşınmış Tosmurlular e, köyü. Evet, e, Çorum'un e, Kınıklılar e, köyünde de gözümüzü alıyor diye verilmiş. Gerçekten e, ilginç bir konuyu sizinle paylaşmak istedim. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.